Merhaba arkadaşlar. Geçenki bölümde ben sizden 5 like istemiştim ve 5 like atmıştınız. Çok teşekkür ederim. Ve Dunking Simulator'ın yeni bölümü geldi arkadaşlar. Ben oynamayı çok istiyordum. Size çok teşekkür ederim 5 like attığınız için. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim biraz arkadaşlar. Evet, atamadım. Çok güzel bir atlayış gerçekleştirdim. Gene deneyelim. Attım bu sefer %100. Evet, attım. Buradan biraz da deneyelim. Evet, çok güzel atladım. Evet, mükemmel. Niye atamıyorum ben? Şöyle bir de deneyeyim. Attım. Şükürler olsun attım. Bir de şuradan atalım. Evet, oyun çöktü arkadaşlar. Şu anda oyun çöktü. Ben server değiştirip geliyorum. Arkadaşlar server'ı değiştirdim, geldim şimdi. Arkadaşlar 2 dakika videoyu kesmek zorunda kaldım. Ne? Atalım bir daha. O %100 yaptım. Bir param olunca bir dükkana gideceğim ben. Acaba bir şeyler satın alabiliyor muyum diye bir bakacağım. Geçen bölümde bayağı bir para biriktirmiştik hatırladığım kadarıyla. %0 attım be. Ne deniyor? Bu sefer attım mı? Attım be. Arkadaşlar galiba kıyafet aldıkça şuralardan atlıyoruz. Adama baksanıza, Spider-Man oldu. Deneyek. Hadi. Arkadaşlar geldim. İnternetim çok gittiği için dondu biraz. O yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Hepinizden özür dilerim. Arkadaşlar yorum atmayı unutmayın bu arada. Mobil oyun serisi gelmesi için de istediğiniz mobil oyunu yazın. Ben indiririm, oynarım. Siz yorumlara yazın. İstediğiniz mobil oyun varsa ya da Roblox oyunu. Ben o oyunu çekmeye çalışırım arkadaşlar müsait olduğum zaman. Hadi gelin dükkana gidelim. Ne alsam, top mu yoksa kıyafet mi? Bence top alalım. Bakalım toplara. Bunu almışım. Almamışım. Almış. Almış mıyım? Almışım. Bunu alalım bence arkadaşlar. En uygun fiyata bunu alabildim. Buradan deneyelim şimdi, atabilecek miyiz? %100 attım be. Kaç? Oo, iyi para veriyor arkadaşlar bu. Vallahi çok iyi para veriyor. Gene deneyek buradan. Olacak mı? %100 yaptım bu sefer gene. Şimdi gideriz. Bir tane de kıyafet alırız arkadaşlar. Öf, tam olur.
Önceki bölüm hatırladığınız üzere hep kıyafet üzerine almıştım zaten. Pek top alamamıştım ben. Hatırladığınız üzere hep kıyafet almıştım. O yüzden şey olmuşlar. Deneyelim buradan. %0 ne ya? Gene atalım. Şimdi hadi hadi. Hayır. Şimdi gidelim, bir şey alabiliyor muyuz arkadaşlar? Birazdan yükseltme yapacağım. Bu videonun 5-6 dakika olmasını istiyorum. Yani o kadar uzun olması istemiyorum. 10.000 lira ne ya? Batarım. Bunu alalım bence. Onu alırsak batarım ben. Bence güzel oldu ha. Daha da iyi para verir. Hayır. Atamadım. Gene denedim, attım. 197 lira verdi. Şimdi deneyeyim. Niye ben buraya atladım? Atalım. Oldu mu? Hadi hadi. Yes. Çok kolay para kasılmaya başladım. Birazdan yükseltme varsa yükseltmelerimi yapacağım. Gidelim bakalım yükseltmemiz var mı? Birazdan yarışmaya da katılabilirim arkadaşlar. Bir yarışmaya katılacağım. Acaba jüriler kaç puan verecek? Bakalım yükseltme yapabiliyor muyuz? Aman çok lazım. Batarım. Şundan biraz şey yapak. Upgrade. Tamam, ikisine yaptık. Ben bu kadar yeter. Hemen buradan deneyeceğim upgrade de yapmışken. Olur mu? %100 yaptım. Allah. İyi oldu ha. %100 yaptım. De buradan deneyek. Bence hiç atamayacağım size. %35 ile girer diyor. Girmedi. Ama bence hep buradan deneyelim arkadaşlar. Girmez yoksa. Denedim, %45'e girer mi, girdi. Arkadaşlar girdi. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyorum. Hepinize görüşmek üzere. Bir dahaki bölüm için yine 5 like gelmesi lazım. 5 like gelirse yeni video gelir. Hadi görüşürüz.